Siyasetten bir konu, bir başlıkla ilerleyeceğiz. Hancı atışması, hancı tartışması Cumhurbaşkanı Erdoğan ile C H P Genel Başkanı Özgür Özel arasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hatırlayacaksınız ki emri hak vaki olana kadar burada olacağız demişti. Özgür Özel işte buna da yanıt verdi.
Emri hak vaki olana kadar da yine burada olacağız.
Sayın Erdoğan Allah ne kadar ömür verdiyse o ömrü en iyi şekilde, en sağlıklı şekilde sevdikleriyle birlikte geçirsin. Bizim derdimiz vatandaşın yakasından düşsün.
Kalan üç yıllık sürede de gayemiz ülkemizi kalkındırmak, insanımızın refah seviyesini yükseltmek, milletimizin kardeşliğine vurulan paslı zincirleri birer birer söküp atmaktır. Rabbim bizlere daha nice yıllar şevkle, heyecanla milletimize hizmet üretmeyi nasip eylesin.
Allah sağlık versin. Sayın Erdoğan'ın yaşamasına kimsenin itirazı yok. Ama hak vaki olana kadar asgari ücretlinin sürünmesine, emeklinin perişanlık çekmesine, gençlerin umutsuzluk çekmesine, suçsuz siyasetçilerin hapiste tutulmasına itirazımız var.
Biz bu ülkede yolcu değil, hancıyız. Biz burada ev sahibiyiz.
Biz hanı yapanız, hanı inşa edenleriz. Bizim işimiz gücümüz Erdoğan'ı yenmek, iktidarı değiştirmek, vatandaşın yüzünü güldürmek.